Oyunculuk nedir bizim için, yeni oyuncular için yani?
Siz yeni oyuncu mu olmak?
Yani aday.
Oyunculuk bir yaşam tarzıdır. Yani oyuncu olmak o kadar kolay değil. Şimdi herkes televizyonda gördüğü vakit, yani işte taksi şoförü bana diyor ki, abi o Kurtlar Vadisi'nde beni bir oyna diyor, ben bir bakarım böyle diyor. Oğlum sen önüne bak diyorum, arabanı kullan yani.
Doğru.
O bakmakla falan olmuyor bu iş. Bu eğitim şart.
Bir de insan içinde olacak değil mi?
Eğitim şart. Bir de fitri kabiliyet dedikleri, yani doğuştan içinde olacak o.
Evet.
O varsa bile onu geliştirmek lazım. Bu nasıl olur?
Aynen.
Okumak, bol sinema seyretmek, bol yani tiyatrocularla veyahut da sinemacılarla bol sohbet etmek de olur.
Tiyatro kitapları da olur.
Bu iş o kadar kolay değil, kolay zannediyor herkes.
Aynen dışarıdan kolay görünüyor. Öyle değil.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Marlon Brando gibi bir adam bile şeye giriyor. Yani en son Baba filmini çekerken yapımcı istemiyorum bu adamı diyor. Artık bu adamın ahı gitti, vahı kaldı. Rejisör ısrarla ya bu adam diyor. Yani bu adam ya işte bu kadar kilosu var, bilmem nesi var, şuyu var. O zaman diyor bir şey göndersin bana. Böyle bir şey çekin gönderin. İşte o yanaklarına şey koyuyor. Elma yarası. Böyle küçücük bir sahne oynuyor. Bir yapımcı diyor ki tamam ya buymuş diyor. Ve Oscar aldı adam.
Vay.
Baba filminde. Zaten bir sürü Oscar'ı var da. Onun oraya gelmesi için hayat hikayesini okumak lazım. Ben Marlon Brando diye bir kitap var, onu okumak lazım. Nasıl gelmiş oraya?
Doğru.
Dedim ya, bir yaşam tarzıdır bu. Yani mesleğiniz ne olursa olsun tiyatro yapmaya karar verdiyseniz o mesleği unutacaksınız. Ben tiyatro yapacağım diyeceksiniz. Mümkün olduğu kadar tiyatro seyredeceksiniz. Mümkün olduğu kadar sinema seyredeceksiniz. Ama kimsenin taklidini yapmayacaksınız.
Doğru.